Rams Başakşehir iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun ilk bölümünde göreve getirdiği Emre Belözoğlu idaresinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonuna başladı. Pelkas, Piontek, Dubois gibi flash transferlerle kadrosunu güçlendiren Turuncu Lacivertliler, iddialı kadrosuyla lige güçlü bir giriş yapma hedefindeydi. Ligin ilk maçında deplasmanda Corendon Alanyaspor'a iki sıfır yenilen Emre Belözoğlu'nun öğrencileri, daha sonra sahasında oynadığı iki mücadelede önce VavaCars Fatih Karagümrük'e, daha sonra da Tümosan Konyaspor'a mağlup oldu. Bu mücadelelerde rakip fileleri havalandıramayan Rams Başakşehir'de Emre Belözoğlu'yla da yollar ayrıldı ve yerine Çağdaş Atan getirildi. Yeni teknik direktörü Çağdaş Atan yönetimindeki ilk maçında İstanbulspor'u iki sıfır mağlup eden Turuncu Lacivertliler, sonra üst üste Galatasaray ve Fenerbahçe mücadelelerinden puansız ayrıldı. yedinci haftada Mondium Kayserispor deplasmanından beraberlikle dönen İstanbul ekibi, daha sonra sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki sıfır mağlup etmesini bildi. Deplasmanda Yılport Samsunspor'la puanları paylaşan Rams Başakşehir, Bitexen Antalyaspor deplasmanındansa mağlubiyetle döndü. on birinci haftada M K Ankaragücü'yle üç üç berabere kalan Turuncu Lacivertli ekip, on ikinci haftada da deplasmanda Beşiktaş'a mağlup oldu. Böylece on iki hafta sonunda yalnızca iki galibiyet alabilen ve dokuz puan toplayabilen Rams Başakşehir, düşme hattının içerisinde on sekizinci sırada kendisine yer buldu. Siltaş Yapı Pendikspor'u dört bir ile geçerek dört maçlık galibiyet özlemini sonlandıran Çağdaş Atan'ın öğrencileri, on dördüncü haftada deplasmanda Çaykur Rizespor'a üç iki yenilerek üst üste üçüncü deplasman mücadelesinden de puansız dönmüş oldu. Daha sonra sahasında oynadığı Atakaş Hatayspor ve E M S Yapı Sivasspor karşılaşmalarını kazanan İstanbul ekibi, Trabzonspor deplasmanındansa puanla dönmesini bildi. Sahasında Yukatel Adana Demirspor beraberliğinin ardından deplasmanda Kasımpaşa'yı deviren Turuncu Lacivertliler, seyircisi önünde de Corendon Alanyaspor'u üç iki mağlup etti. Devre arası transfer döneminde ülkemizde daha önce Fenerbahçe ve Beşiktaş formalarını da giyen Josef de Souza başta olmak üzere Davidson ve Kemen'le kadrosunu güçlendiren Rams Başakşehir, yirmi birinci haftada VavaCars Fatih Karagümrük mücadelesinden bir birlik eşitlikle ayrılarak ligdeki yenilmezlik serisini de yedi maça çıkarttı.
Daha sonra sahasında Fenerbahçe'ye tek golle boyun eğen Çağdaş Atan'ın ekibi, Tümosan Konyaspor ve İstanbulspor mücadelelerinden üç puan çıkarmasını bildi. yirmi beşinci haftada deplasmanda Galatasaray'a iki sıfır mağlup olan Rams Başakşehir, daha sonra da seyircisi önünde Mondihome Kayserispor mücadelesinden puansız ayrıldı. Ziraat Türkiye Kupası'nda da çeyrek finale kadar yükselen Rams Başakşehir bu turda Trabzonspor engelini aşamadı ve kupaya veda etti. yirmi yedinci haftada Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanından üç puanla dönen Turuncu Lacivertliler, daha sonra Yılport Samsunspor ve Bitexen Antalyaspor'u da tek golle devirdi. Üst üste üç maç kazanan Çağdaş Atan'ın öğrencileri bu üç mücadelede de kalesini gole kapatmayı başardı. otuzuncu haftaya gelindiğinde Avrupa iddiasını sürdüren Rams Başakşehir, konuk olduğu M K Ankaragücü'ne iki bir mağlup olurken sahasında Beşiktaş'la da berabere kaldı. Ligde son düzlüğe girilirken otuz ikinci haftada Siltaş Yapı Pendikspor'u geçen Turuncu Lacivertliler, daha sonra sırasıyla Çaykur Rizespor, Atakaş Hatayspor, Kasımpaşa ve E M S Yapı Sivasspor'u yenerek beş maçlık galibiyet serisi yakalayarak puanını elli sekiz yaptı ve dördüncü sıraya yükseldi. otuz yedinci haftada sahasında Trabzonspor'a tek golle boyun eğen Rams Başakşehir, son haftada da deplasmanda Yukatel Adana Demirspor'u altı iki mağlup etti. Sezon içerisinde düşme hattına kadar gerileyen Turuncu Lacivertliler, sezonu altmış bir puanla dördüncü sırada tamamlayarak Avrupa Kupalarına katılma bileti almayı başardı.